Son yapılan faaliyetleri gördükçe hayvanlar adına çok seviniyorum. Çok büyük değişiklikler var. Hayvanlara verilen ayrı bir değer, ayrı bir önem var, kıymet var.
Yanıma. Dur.
Türkiye'ye örnek olacak bir hayvan barınağı.
Hayvanlar mutlu, huzurlu gözüküyorlar.
Bugün sevgi ve merhamete her zaman her koşulda ihtiyacı olan can dostlarımıza olan farkındalığı arttırmak amacıyla bu anlamlı günde ülkemizin en gözde bakım evinde bir araya gelmiş bulunmaktayız. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz'ın selamlarını ileterek herkesin Dünya Hayvanları Koruma Günü'nü kutluyorum, saygılarımı sunuyorum.
Bugün dört Ekim Hayvan Haklarını Koruma Günü. Çok anlamlı bir günde Balıkesir'de bu güzel mekanda güzel bir etkinliğe Büyükşehir Belediye'miz imza atıyor. Günümüz, etkinliğimiz hayırlı olsun diyorum.
Bu konuya gönül veren herkese sonsuz şükranlarımızı arz ediyorum. Yücel Yılmaz Başkanım sağ olsun. İnsanlığın doğayla ve doğadaki tüm canlılarla uyum içinde yaşadığı bir gelecek hayal ediyoruz. İnşallah gerçekleştirebiliriz ve onların yaşam alanlarına ve haklarına saygı duyan bir dünya umudu ile hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hayvanları Koruma Günümüz hepimize kutlu olsun.